Selamünaleyküm. Bugün Taksim Beyoğlu'nda sokakta yaşayan kardeşlerim var böyle. Sokakta yaşıyorlar. Onları çekeceğim. Yaşları 12, 13, 15, 16 hani o civarları. Tabi bunların aileleri var. Aileleri var ama hani genelde sokakta yatıp kalkıyorlar. Arada eve gidiyorlar diye biliyorum. Güzel insanlar, güzel çocuklar. Efendiler bir de. Böyle söz dinleyen çocuklar. Gerçekten sokaklarda ziyan oluyorlar. Selamünaleyküm. Bu kardeşlerim sokaklarda yaşıyorlar. Olabildiğince yardım etmeye çalışıyoruz ama bir türlü olmuyor. Cuma senden başlayalım. Nasıl gidiyor hayat?
Vallahi zor abi.
Ne yapıyorsun? Nerede yaşıyorsun?
Sokakta kalıyoruz biz.
Sokakta yaşıyorsunuz.
Durumumuz yok vallahi.
Nasıl yemek konusu nasıl yapıyorsunuz? Yiyecek, yemek.
Milletten istiyoruz, alıyorlar.
Böyle sıkıntı yaşıyor musunuz peki sokaklarda?
Oluyor işte, arada sırada oluyor.
Oluyor değil mi? Kaç kişisiniz böyle?
Böyle en az 20-25 kişi varız bayağı.
Varsınız.
Abi durumumuz çok kötü. Gelebildiği kadar yardım ediyorlar sağ olsun abiler. İhtiyacımızı karşılıyorlar. Ah.
Allah şükürler olsun abi. Bayram elbisemizi alıyorlar, şey yapıyorlar. Yardım ediyorlar, yemek getiriyorlar geceleri. Sabah daha aç kaldığımızda genel yemek getiriyor.
Nasıl, zor mu peki?
Zor abi.
Aileniz nerede?
Ailemiz burada değil, Suriye'de şu an.
Benimki ailem burada.
Burada mı? Ne yapıyorsun sen burada?
Gidiyorum ben sana.
Gidiyorsun değil mi? Aferin sana. Evet arkadaşlar, bu kardeşlerime yardım edelim. Böyle sokaklarda hayat zor. Evdeki çocuklar çocuk da bunlar çocuk değil mi? Yani yardımlaşmak güzel bir şey.
Bu sevdayla kaç kere yaralandım mı? Can deyip uğruna her gün yandım. Bir beyaz kefene, bir beyaz namluyla göze aldım. Derdine dermanım, gönlüne fermanım. Gel canım cananım gel. Ayrılık zor olur, yüreğim köz olur. Dur gitme ne olur. Derdine dermanım ve gönlüne fermanım. Gel canım cananım gel. Ayrılık zor olur, yüreğim köz olur. Dur gitme.
Ne yanar.
Güldürmedin hep ağlattın. Söyle kader ben ne yaptım? Yaraladın öldürmedin. Bunu bana neden yaptın? Sevmek suç mu bana söyle. Bu şehirde yalnız kaldım. Güldürmedin hep ağlattın. Söyle kader ben ne yaptım? Yaraladın öldürmedin. Bunu bana neden yaptın? Sevmek suç mu?
Bana söyler, ben söylemem.
Sevmek suç mu bana söyle. Bu şehirde yalnız kaldım.